Gaziantep Üniversitesi Sözleşmeli Personel Alımı için resmi gazetede bir Nisan itibariyle ilanı yayınladı arkadaşlar. K P S S puan sırası esas alınarak başvuru kabul edilecek olup adaylara herhangi bir mülakat yapılmayacaktır diye özellikle belirtildi. Gaziantep Üniversitesi bünyesinde eksikliği karşılamak üzere sekiz diğer sağlık personeli, on sağlık teknikeri, dört röntgen teknisyeni olmak üzere toplam yirmi iki sözleşmeli personel alımı yapılacak arkadaşlar. Şartlar, ben linki yorumlara atacağım. Detayları inceleyerek ona göre on beş Nisan'a kadar müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Başvuruda bulunacaklar Gaziantep Üniversitesi Personel Dairesi Başkanlığı'na bizzat, bizzat giderek başvurularını yapabilirler. Bilginiz olsun. Emeğe saygı diyorum arkadaşlar. Ee,